Hesap makinesini 2 2 daha 4, 5 5 daha 10. Yani o şekilde olmak gerekiyor. 2 2 daha 4'tür ya, ben böyle yani benim analizlerim bu şekilde yani. Borsaya yaklaşımı. Evet. Öyle olmak gerekiyor. Bakarız, onun analizine bakarız. Şimdi sizi yeni keşfettim. Emeğinize sağlık hocam demiş. Hoş geldin. Yeni keşfettin inşallah. Eskirsin ne diyelim. Eskirsin inşallah. Yeniyim zaten arkadaşlar. Ben YouTube'da fazla bir şeyim yok ki. Benim 8 ay falan oldu yani. Canlı yayın yapalı 8 ay oldu. Toplasam bir sene yok yani. Yeniyim yani. Yeni keşfettiyseniz de normal. Peki hangisinden devam edeceğiz? İttifak. İttifak'a bakacaktık. Burada mısınız? İttifakçılar burada mı? Burada mı? Evet. Bakalım ittifak. İttifak hissesi. Evet. İttifak ne oldu? Bu bölünmüş müydü? Bir şeyler vardı. Bu o muydu acaba? Bir bakalım ittifak. Öyle bir şeyler diyordunuz siz. İttifak ne olmuş en son? Biz ne demişiz? Ne olmuş? Bakalım. İttifak demişiz ki arkadaşlar yukarıda 3.20'si var. Başka bir şey dememişiz biz bu hisseye. Ya görürse orası var. Aşağıda 1.90'a kadar önlem almak lazım demişiz herhalde. Trendi buymuş yani. Bu banttaymış. Bir bakalım neler olmuş bu hisseye. Evet bakalı da epey olmuş buna yine. 200 tane 300 tane hisse bakmışız üstüne. Herhalde bir ay olmuş mu? 300 tane baksan 10'ar tane hisseden bir aya yakın olmuş. Peki ittifa bakalım. İttifak işte gidiyor. 3.20 demişiz, gidiyor oraya. Analizi devam ediyor arkadaşlar bu hissenin. Zamanında almış olsaydım bak 1.90 demişiz bak. Ha ben iyi hatırlıyorum bu hisseyi. Bu hisseye demiştim ki düşüş vardı o zaman. Herkes böyle ortalıkta yangın yeri gibi ah vah yanıyordu. Demiştim ki arkadaşlar bu hissenin 2 ve 1.90'lara kadar geliri var. 3.20'de görebileceği seviyesi var. Yani aşağıda destek seviyelerinden önlem alıp daha sonra yukarıda yükselişi beklenir demiştik herhalde. Öyle yanlış hatırlamıyorsam. Zaten bir ay önce çalışmasını yapmışım ben bunu. Yani göz var, nizam var. Günlük grafik 1, 2, 3, 4, 5 gündür yükseliyor hisse. Şimdi bu zaman, bu süre zarfında da herhalde benim dediğim seviyeleri görmüş. Vallahi 2.20'yi görmüş. 2.20'yi görmüş. Şurası benim gördüğüm zaman mı? Muhtemelen bunda kapsıyor olabilir. 2'yi görmüş. 1.90'ı görmemiş de 2'yi görmüş. Zaten ben de ne demişim? 2 ve 1.90 o civarlara gelir. Oradan alırsan babalar gibi para kazanırsın demişim. Demişim. Kazanmış mısın? Kazanmışsın. <laughs> Yani şu anda bakalım hala ama analizi devam eden ise arkadaşlar ben buna daha üstüne bir şey diyemem ki. Burada dirençlere dikkat etmek lazım. 2.80, 2.80'e direnci varmış. Burası önemli. Dirençlerde ne olur arkadaşlar? Düzeltme yapar. Bakarsın aşağı geri salar. Güzel seviyelere gelir. Sonra bakarsın tekrar gider. Ama durumu bu yani. Ben bunun üstüne bir şey diyemiyorum. Analizi devam ediyor şu anda bu hissenin. Nokta atışı. Evet. Performansına bakalım. Performansı güzel ama bu düzeltme yapabilir yani. Düzeltme, dirençlerde düzeltme yapabilir. Dikkatli olmak lazım. Ya şimdi arkadaşlar bakın 2 liradan 2.74'e gitmiş bu hisse. %80 kazandırmış hemen hemen değil mi? Öyle mi oluyor? Yok, %80 değil. %50 kazandırsa 3 lira yapar. Az değil yani, %30, %40 kazandırmış. Az kazandırmamış. Yani bu saatten sonra artık hani güvenlik önlemi mi alınsa daha iyi olur. Stop loss vesaire. Stop loss olabilir. Yani sigorta yaptırılabilir diyeceğim. Yani arkadaşlar burada stop loss olur diyeceğim şeyler var da diyemiyorum arkadaşlar. Nasıl söylesem onu. Yönlendirme olur diye diyemiyorum. Nasıl söylenir o? Aslında var benim fikrim de söyleyemiyorum. Yönlendirme olur. Bazı şeyleri söyleyemiyorum arkadaşlar size. Stop loss kullanılabilir. Onu söylerim. Onu her hissede kullanır zaten de. Şöyle bir şey olabilir. Ona göre bir cümle arıyorum. Burada direnç yapmış bu. Burada direnç yapmış. Şöyle olabilir arkadaşlar. Ya ben şöyle yaparım, öyle söyleyeyim. Ben şöyle yaparım. Şimdi hedeflere gidiyor ya hisse. Ufak ufak biraz böyle şey yapardım yani. Kenara koyardım yani. Kar ediyorsun ya. Yani biraz biraz böyle ufak ufak kenara koyardın. Şey yapardın yani, riskini biraz azaltırdın, onu demeye çalışıyorum. Riskini azaltırdın. Şimdi hedefe gitmiş hisse. Ya bütün güzel de para kazanmışsın mesela. Ne yapacaksın ki yani? Ne yapacaksın? Riskini azaltman lazım değil mi? Sana kalmış o, ben bir şey diyemem. Biraz da parayı cebe koymak lazım. Ya kar etmişsin ama kağıt üstünde kar etmişsin. Yani cebine girmemiş para, onu demeye çalışıyorum. Orada biraz şey yapmak lazım yani. Biraz cebe de koymak lazım. Bir cebe girsin para. Cebe girsin biraz. Bir şeyler girsin. Evet.
Evet. İş Bankası'nda stop loss yok diyor. İş Bankası'nda olmayabilir. Zincir emiri üzerinden yapabilirsiniz. Bu videonun altına yazın, ben size stop loss videosunu gönderirim arkadaşlar. Kaldırdım herhalde o videoyu da. Tekrar aktif hale getiririm. Bu videonun altına yazın nasıl stop loss yapabilirsiniz? Uygulama olmadan. Yani zincir emiri üzerinden. Onunla ilgili çalışmamı gönderirim size. Ona göre değerlendirirsiniz. Evet arkadaşlar, İttifak Holding'in performansı kötü değil. Hala hissenin yükseliş yapabileceği yeri var. Güzel kazandırmış. Allah bereket versin diyeyim bence öncelikle analizden ziyade. Fakire fukaraya biraz da yardımcı olursanız bereketiniz artar, onu da söyleyeyim. Dirençte yalnız düzeltmelere dikkat etmek lazım. Evet, sağ solu belli olmuyor bu aralar. Endeksi de takip ederseniz, endekste ciddi bir problem olmadığı sürece stop loss'la beklemekte fayda var diye düşünüyorum. Yani makul olur diyorum. Bilemem. Bir şey diyemem. Dirençlerde çünkü yani biraz daha kazandırabilir de, yani sen o bir hisse bir şeyler kazandırıyorsa birilerine de kaybettirmeye o kadar yakındır demek. Dolayısıyla orada biraz daha tecrübeli, pür dikkat. Hani ekran izlemeyin falan diyorum ya. Evet, ekran izlemeyin ama şimdi hisseniz de gitmiş hedeflere, iyi de kazandırmış. Orada izlemen lazım yani. Değil mi? Orada da izle yani. Bak hissenin durumuna. İzleyin yani. Ne demiş hocam? Tecrübem anlatıyor. Güzel, tecrübem oluyor demiş. Güzel anlatıyorsunuz demiş. Daha anlatacağım çok şey vardı arkadaşlar. Takdir ederseniz şey değil yani. Anlatamıyorum ki bazı şeyleri. Peki geçelim. İttifaka geçelim arkadaşlar. Önceki çalışmayı da izleyin. Diğer hisselerden devam edelim. Retalp'a bakarız. Tamam, Retalp'a bakarız. Bakacaktık zaten ona. İttifaka baktık arkadaşlar. İttifakın çalışması devam ediyor. O yüzden fazla karıştırmak istemiyorum. Yani geçelim bu hisseyle. İttifaka geçelim. Şu Retalp'a bir bakalım ya. Retalp'a bir bakalım. Selim hocam kayıt oldum. Hayırlı olsun inşallah. Bol kazançlar, başarıların devamını dilerim demiş. Hisseleri satmaya kıyamıyorum. Ondan sonra onlar bana kıyıyor. Ya almayı da bileceksin, satmayı da bileceksin. Sabredeceksin ama önlem alacaksın yani. Arkadaşlar inanın borsada para kazanmak çok kolay. Ama bir o kadar da zor. Eğer karakterinde böyle bir acelecilik, bir zengin olma, böyle bir ego varsa zor yani. Ama sağduyulu, aklı selim, ihtiyacın yokmuş gibi, ihtiyacının yokmuş gibi borsaya girersen, hani para kazanmak için değil, bak ihtiyacın yokmuş gibi. Para kazanmak için uğraşmayacaksın. Ucuza mal almaya uğraşacaksın borsada. Ya borsada her zaman ucuza mal almaya uğraşacaksın yani. O zaman kazanıyorsun.
Ya şöyle düşün arkadaşlar. Tüccarsınız siz. Bir dükkanınız var. Bir mal satacaksınız. Değil mi? Bir malı satacaksınız. Tüccarsınız siz. Dükkanınız var. Efendime söyleyeyim, kuru yemişiniz var. Şimdi sen o malı dükkana koyup satabilmen için gidiyorsun toptancı toptancı dolaşıyorsun mesela. En ucuz olanından alıyorsun değil mi? Ya da aynı malı buluyorsun, iyi malı, iyi mal buluyorsun. Onun ucuzunu arıyorsun. Böyle ya, böyle yaparsan dükkana getirdiğin koyduğun zaman o malı daha fazla kazandırır ya da zarar ettirmez sana. Aldığın parayı verirsin, çıkartırsın elinden. Yani bu şekilde düşünseniz yine olur yani. En basit. Alırken kazanmaya bakın. Sonuçta siz burada bir şeyler alıp satıyorsunuz. Ticaret yapıyorsunuz. Bu da bir ticaret. Ortaklığa giriyorsunuz, ortaklıktan çıkıyorsunuz. Şimdi siz pahalı bir ortaklığa girerseniz başka ortak bulamayabilirsiniz. Ama ucuz ortaklık yaparsanız herkese verirsiniz o malı. Ortak bulursunuz başka. El değiştirebilirsiniz. Efendime söyleyeyim, endekste bir problem olur. Ciddi bir problem. Malınızı zararsız bir şekilde çıkmanız ya da az zararla çıkmanıza neden olursunuz. Yani bu tip şeyler arkadaşlar. Yani buna önem verelim. Alırken kazanmaya önem verelim. Peki şimdi hocam nasılsınız? İyi misiniz? Her zaman size sormayalım. Bir hal hatır soralım. Teşekkür ederim arkadaşlar. Siz iyi olduğunuz zaman ben de iyi olurum. Siz kötü olduğunuz zaman ben de kötü oluyorum. Niye?